Herkese merhaba, ben Emre İlhan. Bugün sizlerle birlikte fındık bahçesine değil başka bir noktaya gideceğiz. Lütfen sus kısım. Konuşma yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte NYT Tekstil'in fabrika satış mağazasına gideceğiz. Bakalım orada neler satılıyor. Sen susmayacaksın. Seni şöyle bırakayım. Burada çok güzel ürünler satılıyor. Tekstil ürünleri. Hem bebek hem yetişkin kıyafetleri gayet de uygun fiyatlara. Birlikte bugün eşimle gideceğiz. Daha öncesinde biz gitmiştik. Eğer izin verirlerse içeride de çekim yapmayı planlıyoruz. Gayet de uygun fiyatlı. Eğer yolunuz düşerse mutlaka gidin. Ben size zaten videoda nereye gittiğimizi <laughs> göstereceğim. Nerede olduğunu göstereceğim. Dilim döndüğünce de tarif etmeye çalışacağım. Şimdi aracı atlayalım ve yola koyulalım. Şu an bizim köyün sapağına doğru iniyoruz. Direkt buradan karşıya gideceğiz. Burası neresi oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burası Gümüşova Organize Sanayi girişi. Burası D100 Karayolu. Eşim umarım gösteriyordur. Hemen gösterelim. Geç abi. Sen pat patlısın. <laughs> Evet. Burası İstanbul Ankara yolu. Görüyorsunuz tabelayı. Bu taraf Ankara istikameti. Bu taraf ise İstanbul istikameti. Burada bir fabrikamız var. Şurada da konuk evimiz var. A101 var, BİM var. Dede Koru köftecisi var. Yerini tam tespit edebilmek için. Cumayeri'nden de giriliyor buraya ama ben buradan yakın olduğunu düşündüğüm için buradan gireceğim. Evet, ışığımız yandı ve direkt karşıya doğru. Oh, kamyonda <laughs> kırmızı da geçti. Allah <laughs> maşallah yani. Yani biz de Allah'tan hızlı değildik. Bakalım geldik mi? Evet, geldik. Birkaç araç söz konusu. Evet, şurası Cumayeri Balıkçılar Mezarlığı'nın yanında. İşte burada fabrika satış mağazası yazıyor. Gördüğünüz üzere NYT Tekstil. Şöyle görüyorsunuz.
Alalım mı?
Ne kadara geliyor?
Onu seneye kışın giyer. <laughs>
Yani ama kilo alma durumu da söz konusu.
Ona göre üretildi canım. 18-24 ay diyor.
Ne kadar ki?
Onu bilmiyorum, böyle takım beşli. Hoş. Pantolon alalım. Çünkü hiç bunlardan almadık. Hep bu tarz zıbınları var.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz şöyle sivitler var. Farklı farklı markaların çocuk tişörtleri, şöyle erkek sivitler var. Ve gayet de uygun fiyata atletler var.
Nasıl 3-4 ay ya? Kocaman.
Şöyle bakalım. Burada çocuklar için olanlar pantolonlar 50 lira, uzun kollu body 80, uzun tulum 100 TL, kısa kollu 80 TL demişler. Bizim <laughs> şu an en revaçta bölümümüz burası. Eşim burada ürünler beğeniyor. <laughs> Şurada bayan kıyafetleri de var. İç çamaşırlar var. Yine çocuk. Şöyle göstereyim. Aslında şöyle büyük tişörtler alsam hiç fena olmaz, bol. 150 lira fiyatı varmış arkadaşlar. MB ben evet 150 lira large diyor. Bana <laughs> X large olması lazım. Gerçi bu da X large'e benziyor. Farklı farklı ürünler var burada, karışık. Burayı çok fazla herkes bilmiyor. Şurada bayan iç çamaşırları söz konusu. Polo'nun, Calvin Klein'in, Fila'nın, Zara'nın, LC Waikiki'nin, Defacto'nun ürünleri var. Bir çadır daha var. Ben oraya da gideceğim, bakacağım. Evet arkadaşlar, burada da yine ürünler söz konusu. Çocuk pijamaları, montlar var. Burada da yine burası da bir çadır yapmışlar. İç çamaşırlar var bakın. 40 TL, boxer'lar 40 TL.
Montlar 1500 TL. O mont 1500 TL. Aslında şöyle <laughs> büyük tişörtler alsam hiç fena olmaz. Bak. 250 TL. Kot pantolonlar için fiyat göremedim. 1000 TL. Şöyle bir mont var. Aslında monta da ihtiyacım var. Bir de şöyle gecelikler, altlıklar var bayan. 100 TL'ymiş arkadaşlar bunlar. Şu mont herhalde ihraç ürünü. 1500 TL. Aslında benim beğendiğim tarz bu. Vallahi çok güzelmiş. Yani 1500 TL fiyatı var. Piyasada ne kadar mont hiç bilmiyorum. Ama beğendim. Şöyle tişörtler var. Burada da bu şekilde ürünler var arkadaşlar. Sanki oldu gibi ha. Vallahi hoşuma gitti 250 liraya.
Evet, ben de çok beğendim.
Yani birazcık zayıflayacağımızı varsayacak olursak bu gayet de güzel oldu. Bunu alıyoruz. Ya da alalım mı? Karar veremedim. Şöyle de bir diyorum, sivit mi alsak? Gerek var mı ki?
Bana soruyorsan
Sana soruyorsam gerek var mı?
evet.
<laughs> Şuradakilere bir bakalım. Aslında şu gri hoşuma gitti. Şu var ya. Değil mi? Şu değişik bir kumaşı da var.
Ha,
Aslında tam böyle şeylik XX large'da. Bir deneyeyim mi?
dene.
Normalde hiç böyle bir ihtiyaçlarım yoktu. Şu an <laughs> eşime kalırsa var.
Bence de.
Şu mikrofonu şuraya takalım. Ama bunun rengi hoşuma gitti ya. Ya birazcık bol olsun ya, ne olacak ki? Değil mi? XX large. Yani sence? Ha?
Bakayım, evet. Tam oturdu üstüne.
Ya tam oturdu da renk olarak uydum diyorsun.
Renk de çok güzel. Evet. Değişik bir kumaşı var.
Evet.
Bunun farklı bir rengi. Neyse, bunu alalım.
Ya bir tane şapkalı, bir tane şapkasız.
Evet arkadaşlar, birkaç parça malzeme aldık ve şurayı beraber eşimle dolaşalım dedik. Ama burada böyle alacağımız bir kıyafet yok. Çok fazla. İçeride de vardı. Daha fazla çeşit vardı. Burada yine çocuk tekstili ürünleri var. Atletler var. Şöyle. Ne markaymış? Markasını göremiyoruz. Neyse. Yarı defolu, yarı defosuz. Şu şekilde bak, bunlarda kısa şortlar.
Depoları belli olmuyor mesela.
Yine iç çamaşırları var burada. Tutku markasının termal içlikleri var. Bak bunu son anda gördüm. Neyse. Termal içlik lazım oluyor. Mutlaka gelip alırız artık buradan. Termal içliğimiz bizim kışın vazgeçilmezimiz. <laughs> Burada iç çamaşırlarımız var. Bu ne marka? LCW2'nin, Fila'nın. Burada kot pantolonlarımız var. Bayağı da çeşit var. Tabi bunlar büyük bir ihtimalle yurt dışı ürünleri. Erkek, bayan karışık. Bir gün ihtiyacımız olduğu zaman alacağız. Şu tişört çok hoşuma gitti. Ama yani bir türlü üzerime olduramadım. Yine böyle taytlarımız var. İçeriği zaten elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Burada da güzel ürünler var. Bak. <laughs> Burada yine varmış. Bakayım. Gerçi bu ne diyor? Bedeni bilmiyorum.
Marketi Zara'ymış.
Evet.
Zara'ymış.
Large. Şu montlar çok hoşuma gitti. Birazcık daha havalar soğursa gelip alacağım. Neyse biz gidelim artık. <laughs> Hadi. Bugün sizlerle birlikte NYT Tekstil'e geldik. NYT Tekstil'in fabrika satış mağazasını dolaştık. Sizler için neler var neler yok göstermeye çalıştık. Burada fabrika, burada fabrika satış mağazası ve hemen yanında da indirim çadırı var. Gayet de uygun fiyatlı ürünler var. Biz de birkaç parça ürün satın aldık. İnşallah videonun sonunda bunu sizlerle paylaşacağız. Neyi ne kadar almışız göstereceğiz. Mutlaka ve mutlaka yolunuz düşerse buraya uğramanızı tavsiye ederim. Çünkü her çeşit ürün var arkadaşlar. Sadece bir çeşit değil. Yani iç çamaşırından tutun da kot pantolonuna, kot pantolonundan tutun da hırkaya, monta ve çocuk eşyalarına kadar hepsi burada mevcut. Ve elimden geldiğince sizlere de aktarmaya çalıştım. Videonun sonunda dediğim gibi aldığım ürünleri sizlerle paylaşacağım. Videonun sonunda görüşmek üzere. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Size videonun sonunda aldığım kıyafetleri göstereceğim ama öncelikle bu yolun devamını gidelim. Daha iyi olacak sizler için. Çünkü benim girdiğim sapağı bulamayabilirsiniz. O yüzden bunun devamını göstersem daha sağlıklı olacak. Burası Cumayeri merkeze çıkıyor. Hemen bunu da paylaşayım. Sizler için de kolaylık olsun. Birazcık basalım. Yollar gayet kullanışlı ve düzgün. Kesinlikle öyle tali bir yol söz konusu değil. Bozuk yol söz konusu değil. Ve fabrika satış mağazasını gördük. Herkesin de bildiği bir yer değil ve yoğunluk çok fazla yok. Belki de bu saatlerde yoktur.
Daha kalabalık Instagram'da paylaşmışlar da.
Allah Allah. Belki eski bir video olabilir mi?
Yok, sabah 100. yüzyıl %10 indirimi diye paylaşmışlar.
Ha.
Kalabalıktı içerisi.
Acaba ürün bitmiş midir ki? Biz mi geç kaldık?
Biz geç kalmışızdır.
Acaba o video paylaştıklarında değişik ürünler var mıydı da biz mi kaçırdık? <laughs> Evet, bu yol görmüş olduğunuz gibi hiç sapmadan dümdüz geldim.
İncelemedim.
Ve yol gördüğünüz gibi Cumayeri merkezdeki saate çıktı arkadaşlar. Evet. Burayı bilerek çekiyorum. İnşallah rahatsız olmazsınız. Bu yoldan böyle sola döndüğümüzde bu yol bizi direkt nereye çıkartacak? D100 karayoluna, İstanbul Ankara yoluna çıkartacak arkadaşlar. Tabi dönüş yolundayız. Bakın tabelayı görüyorsunuz. Düzce Ankara, Gümüşova İstanbul. Burada bir köprülü kavşağımız söz konusu. Bu köprülü kavşaktan eğer İstanbul istikametinde geliyorsanız veya Ankara istikametinde geliyorsanız Cumayeri tabelasından girdiğinizde dümdüz devam ediyorsunuz. Saat Kulesi'nden sağa doğru devam giriyorsunuz ve hiç sapmadan gidiyorsunuz arkadaşlar. Fabrika NYT Tekstil hemen sizin sağınızda kalacak. Zaten herkes internet kullanıyor. Telefonlarımızda açtığımız zaman konumumuzu sizi direkt oraya götürecektir. Yollarda gayet güzel, sorunsuz, tertemiz ve çok da uzak bir mesafe değil fabrika. Gördüğünüz gibi şimdi İstanbul-Ankara yoluna girdik. Biz tabii Ankara istikametine gidiyoruz şu an.
Bu görmüş olduğunuz köprülü kavşaktan her türlü girebilirsiniz. Şurada hemen göstereyim. Eğer Ankara İstanbul istikametinde geliyorsanız Cumayeri tabelası var. Buradan giriş yapacaksınız arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzattım. Evde aldığımız kıyafetleri sizlerle paylaşırken görüşmek üzere. Size dediğim gibi videonun sonunda neler aldım onları göstermek istiyorum ve ne kadara mal oldu. Şöyle bir XX large bir tişört aldım. Bol bir tişört. Değişik bir markası var. Çok da önemli değil <laughs> markasının ne olduğu. Böyle önünde 3 tane <laughs> değişik adam resmi var. Birisi sarılı, birisi bilmem ne. <laughs> Çok da önemli değil ama çok da beğendim. Rengarenk bir tişört. Bu 150 liraya geldi. Şöyle Lacoste'un yine XX large şöyle gri değişik bir kumaş yapısı var. Tabi bunlar <laughs> orijinal midir değil midir bilmiyorum tabi ama fabrika üretiyor. Made in Türkiye demiş. Lacoste demiş. Bu 250 liraya geldi arkadaşlar. Gayet de güzel bir sweatshirt. Ve şunu çok beğenerek ve isteyerek aldım. Zara'nın, işte şurada Zara diye belirtiyor. Başka bir yerinde herhangi bir ibare var mı? Ona bakalım. Sadece orada Zara ibaresi var. Şöyle kapşonlu bir sivitimiz var arkadaşlar. Gayet de güzel. Şuradan da böyle lastikli şu şekilde. Umarım kiremit rengi. Böyle üzerinde insan yüzleri var. Bunu da şimdi yeni fark ettim ha. Ben başka bir şey var zannediyordum ama bayan resmi var, erkek resmi var. Gerçekten değişik bir tasarıma sahip. Evet, bu da 250 lira arkadaşlar. Ve <laughs> bizim bebişimiz olacak. Allah nasip ederse ona kıyafetler alıyoruz. Şöyle. Şunların tanesi sanırım 50 lira. Yani şöyle ufacık bir karış şeyler. <laughs> Bu var. Bu var. Bunların tanesi 50 lira diye biliyorum. Değil mi? 50 lira. Bu da Hello Baby'nin. Bunlar herhalde ebeveyn ürünleri. Şu şekilde göstereyim. Çok uygun fiyata alabiliyorsunuz bunları. Böyle, bu zıbın mı oluyor? Evet, bu da zıbın. Bu da Hello Baby'nin. Bunlar ebeveyn markaları. Yine burada bu Elsiva'nın var. Bu 3 ay, 3-4 ay demiş arkadaşlar.
Burada da yine ebeveyn ürünü olan Hello Baby'nin bir zıbını. Bunlar da işte yine Hello Baby. Bakın bayağı bir parça malzeme var. Bunlar 50'şer lira diye tahmin ediyorum. Bu da yine ebeveyn bir ürünü. Biz çocuğa çok kıyafet aldık. Hiç sormayın. Bunların hepsini bir araya getireceğim. Video çekeceğim. Bizimkisi de diyor ki ben o kadar kıyafet almadım diyor. Çocuk yani. Bakın böyle bir defol demiş şöyle. Şöyle hafif bir, ilk defa fark ettim. Öyle bir çizgi var. Buraya da defol diye yapıştırmışlar. Buna ilk defa rastladım. Yani diğerlerinde de öyle bir herhangi bir şey göremedim. Yine bu da ebeveyn. Ama bak burada da varmış. Şimdi fark ettim. Bakın şurada da defol böyle bir şey damlamış herhalde üzerine. Defolu diye belirtmişler. Bunlar bu şekilde. Arkadaşlar benim kendi aldıklarım 250, 250, 500, 650 lira tuttu. Eşimin aldıkları da ortalama 350, 450, 550, 600 lira da seninkiler tuttu. Yani şu bebek kıyafetleri 600 lira tuttu arkadaşlar. Benimkiler de 650, 1250 liraydı. Değil mi? 1250 lira değil miydi?
1400 ödedik galiba.
1200, 1170 ödedik.
Ha, tamam.
1170 ödedik. %10 indirimi vardı. Yani %10 indirim ne yapar? Yani şimdi öyle şöyle bir hesaplayalım. 1170 çarpı 10 dersek. Ya aldıklarımız işte 1300 lira civarında tuttu. %10 indirimle beraber bize 1170 TL'ye geldi. Gayet de karlı bir alışveriş oldu. Arkadaşlar şöyle de <laughs> ayağa kalkayım artık. Size ürünleri gösterdim. İnşallah sizler de aldığımız ürünleri beğenmişsinizdir. Yolunuz düşerse Düzce'ye mutlaka şöyle bir cuma yerine gidin. <laughs> Orada NYT Tekstil'e uğrayın. Belki kafanıza yatacak ürünler vardır. Uygun fiyata alabilirsiniz. Ve montlar da bence çok uygun. 1000 lira, 1500 lira. Bugün Özdilek AVM'ye de gittik. Mont fiyatları 1800 lira, 2000 lira, 3000 lira arasında değişiyor. Oradaki fiyatlar da gerçekten iyi fiyatlarmış. O yüzden de mont da düşünüyorsanız mutlaka uğrayın deyin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz abone oldukça ben de bu şekilde sizlerle video paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.